Hepinize merhaba arkadaşlar. Unity derslerinin on beşinci bölümüne devam ediyoruz. Bir önceki bölümde karakterimizin ve düşmanımızın health barlarını yapmıştık. Bu bölümde ise oyunumuza menü ve buton eklemeyi göreceğiz. Videoya geçmeden önce videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Bir menü eklemek için öncelikle sahneler klasörüme gelip buradan bir sahne oluşturuyorum ve ismine de menü diyelim. Daha sonra menü scene'ime çift tıklayarak U I kısmından bir buton ekliyorum. Şöyle küçültelim. Butonumuzu hizalama kısmından şöyle merkeze ortalarsak güzel olur. Daha sonra biz ilk bölümlerde Bayat Games asset'ini eklemiştik projemize, oyunumuza. Bayat Games'in içinden G U I klasöründe P N G'lerde bizim oyunumuzda kullanabileceğimiz butonlar için image'ler var. Şimdi image'lerimi öncelikle hepsini birbirinden ayırıyorum. Multiple Apply diyorum ve Sprite Editor'dan Slice otomatik diyerek hepsini benim için otomatik olarak kesiyor. Apply dedim ve kapattım. Şimdi butonumun içinde bir de text yazısı var. Bu text yazısını şuradan sileceğim çünkü oyunuma image ekleyeceğim. İsmi play button olsun. Play butonum seçili. Buradan bir play ikonu alıp source image'imi sürükleyip bırakıyorum. Daha sonra şuradaki set native size diyerek resmimin, yani image'imin orijinal boyutlarına döndürüyor kendini. Şu anda gayet güzel. ikiye iki dersek daha güzel olacak. Şimdi biraz Y'de seksen derece yukarı çıksın veya yüz derece yukarı çıksın. Şu anda play butonum hazır. Bir de arkaya, e, bir background atalım. Şimdi play butonumuz görsel olarak hazır. Bu butonun işlev görmesi için bir game objesi oluşturup ismine de şuradan menu manager diyorum. Script ekranıma gelip burada bir C Sharp script oluşturup ismine de menu manager diyorum ve çift tıklayarak Visual Studio'ya gidiyorum.
Şimdi Visual'ıma geldim ama bundan öncesinde benim sahnelerimi oyunuma tanıtmam gerek. Bunun için file'ıma geliyorum. Proje kendine gelsin. File'dan Build Settings'ten e, buradan Add Open Scene var. Burada açılı olan sahneyi oyunuma ekliyor. Şimdi kaydettim. Şu sağ tarafındaki sayıya dikkat edin. Bu şu anda menü sahnemin indeks sayısı oluyor. Bu indeks sayısını biz sahneler arası geçişte kullanacağız. Kapattım. Şimdi Game Scene'imi tekrar açıp tekrar menü scene'de yaptığım gibi Build Settings'ten Add Open Scenes diyerek oyunuma kaydediyorum. Tekrar menü scene'ime gelebilirim. Visual Studio'ya geldim. Önce şu yorum satırlarını siliyorum. Şimdi public void play button, parantez açmayı unuttuk. Play button'ımın içine gelip burada Scene Manager diyorum. Şu anda hiçbir şey algılamadı. Alt Enter diyerek burada e, Unity Engine nokta Scene Management'ı ekliyorum kütüphaneme. Şimdi algıladım. Nokta set active, pardon, nokta load scene diyorum. Biz şu anda menü ekranından oyun ekranıma geçeceğim için, yani game ekranıma geçeceğim için bir yazıyorum. Çünkü game ekranımın indeksi bir. Noktalı virgül dedim. Ctrl S dedim. Ve Unity arayüzüne geliyorum. Burada öncelikle Menu Manager'a Menu Manager script'imi komponent olarak ekleyip e, Canvas'tan play butonuma geliyorum. Ve burada on click metodumun içinde artıya basarak şuradaki none kısmına da Menu Manager game objemi atıyorum. Fonksiyonlar kısmından da Menu Manager'a gelip buradan oluşturmuş olduğumuz public play button metodunu butonumuza eklemiş oluyoruz. Ekranımı çalıştırarak kontrol ediyorum. Çalıştırdım. Play butonuma bastım. E, oyun ekranıma geçti. Geldim. Sorunsuz bir şekilde her şey çalışıyor. Şimdi sıra geldi game ekranındaki küçük butonlara, yani ana menüye dönme, restart atma, tekrar devam ettirme gibi tuşlar. Öncelikle oyun ekranındaki butonları kontrol etmesi için script'imi atayacağım bir game obje oluşturuyorum.
Tamamdır. Daha sonra script ekranıma gelip bir C Sharp script oluşturuyorum. İsmine de menu in game diyelim. Şimdi sıra geldi oyun ekranındaki butonları yapmaya. Bunun için canvas'ıma gelip U I'dan bir buton ekliyorum ve ismine de pause buton diyorum. Pause butonuma bir image ekleyeceğim ama daha öncesinde şöyle sağ üst tarafa bir hizalayalım. Ee, Bayat Games'ten, G U I'den, P N G'lerden bir pause butonu bulup şöyle butonumun source image'ini atıyorum. Tekrar şöyle yapıp şuradaki pause butonunun text'ini siliyorum. Pause butonumu tekrar hizalama dersem, şöyle biraz sol tarafa atarsam daha güzel olacak. Tamamdır. Bak, gayet güzel oldu. Ben health barımı pause butonumun altına atmak istiyorum. Yani pause butonuna bastığı zaman health barlar gözükmesin. Pause butonuna bastığı zaman üç tane buton açılacak. Play butonu, restart butonu ve e, ana menüye dönme butonu. Bunun için canvas'ıma gelip bir boş game objesi oluşturuyorum. Ve buna da ne diyelim? E, pause menü diyelim. Pause menü. Canvas'ımın içinde bir tane daha game objesi oluşturup şöyle şuraya geliyorum. Buna da game menü diyelim. Game menümün içinde pause butonumu atıp kapatıyorum. Pause menüme gelip de pause menümün içinde üç tane buton oluşturuyorum. Şimdi bütün butonlarımın image'lerini ekledim ve bir ayar yaptım. Şöyle bir. Şimdi pause menümü deaktif ediyorum. Pause menümü game menümdeki pause butonuna basıldığı zaman game menümü deaktif edip pause menümü aktif edeceğim. Bunun için script kısmından menu in game scriptine geliyorum. Burada hemen şöyle menu in game e, game objesini ve pause buton menü ekranını aklına tutacak iki tane game objesi oluşturuyorum. Public transform transform, pardon, public transform demişim. Public game object e, game menu virgül pause menu noktalı virgül dedim. Şimdi pause buton metodumun içine gelip burada öncelikle oyunumun zamanını durduracağım. Time nokta time scale eşittir sıfır dersem oyunum duracaktır. Daha sonra da game menümün set active'si false ve pause menümün set active'si true olacak. Pause butonumun görevi hazır. Ctrl S dedim. Unity arayüzüme geliyorum. Ve burada Menu Manager in-game script'ime öncelikle game menu ve pause menu objemi tanıtıyorum. Daha sonra pause butonuma gelip buton komponentinin altındaki onClick metodunun altında artıya basarak Menu Manager in-game objemi de buradaki yere atıyorum ve no fonksiyondan menu in-game'e gelip pause buton metodumu seçiyorum. Kontrol amaçlı oyunumu çalıştırıyorum. Pause butonuna bastım ve oyunum durdu. Şimdi buradaki butonlarıma herhangi bir fonksiyon eklemediğim için e, oyunumu kapatıp buradaki butonlarıma da fonksiyonlarını ekleyeceğim. Şimdi script'ime geliyorum. Şu anda metodlarımı oluşturdum. Metodlarımın içine gelip play butonuma bastığım zaman öncelikle time nokta timescale'ımı bir yapıyorum ve oyunumu devam ettiriyorum. Daha sonra pause menu set active false, yani pause menümü kapatıp game menu nokta set active e, true yapıyorum. True yaptık. True. Ctrl S dedim. E, diğer butonlarımı da yapayım hemen. Şöyle yapalım. Şuradan şunları silelim. Şimdi bir oyunu restartlamak için oradaki scene'imi tekrardan yüklersem e, restart olacaktır. Bunun için Scene Manager ben kullanabilirim ama öncesinde tabii Scene Manager'ımı kütüphaneme eklemem lazım. Hatta şuradan ekleyeyim direkt ya. Scene Manager Alt Enter dedim. Ve management'ı yukarı gitti, ekledi kendisi. Ee, load scene, game ekranımı restart edeceğim için load scene bir diyorum. Ee, Ctrl S dedim. Menü butonuma geldim. Yine burada öncelikle time scale'ımı bire eşitliyorum. Eşittir bir. Ve scene manager nokta load scene sıfır. Tamamdır. Şimdi e, Ctrl S dedim. Unity arayüzüme geliyorum ve butonlarıma on click'lerini ekliyorum. Tamamdır. Oyunumu çalıştırıp kontrol ediyorum. Pause butonuna bastım. Play butonuna bastım. Pause butonuma bastım. Restart'a bastım. Pause'dan menüye bastım. Tekrar play'e bastım. Şu anda butonlarım ve sahne arası geçişlerim sorunsuz bir şekilde çalışıyor. Şimdi arkadaşlar, biz sol tıka bastığımız zaman bir mermi atıyor. Pause butonuna bastığımız zaman da bir mermi atıyor. Bu pause butonuna bastığım zaman ben bir mermi atmasını istemiyorum. Bunu önlemek için şöyle oyunumu durduracağım. Player Manager script'ime gelip mermi attığımız, yani update metodumuz içindeki if koşulunun içine bir koşul daha ekleyeceğim. Bu da yani bool türünde bir koşul olacak. Bool mouse U I button diyelim. Ya da şöyle yapalım. Buton. Noktalı virgül dedim. Şimdi update metodunun içine gelip burada mouse U I button eşittir event system alt enter deyip kütüphaneme eklemem gereken e, kodumu da ekledim. Event system nokta current nokta current selected game object eşit eşit nullsa nokta virgül, o zaman e, shot bullet'ımı çalıştırsın. Ve diyorum mouse U I button, Ctrl S dedim. Game object'ime gelip, pardon, e, Unity arayüzüme geliyorum. Oyunumu çalıştırıyorum. Bakalım çalışacak mı? Gördüğünüz gibi butonlarıma bastım. Durdurdum ve herhangi bir mermi atmadı. Şöyle restart dedim. Gördüğünüz gibi herhangi bir buton atmıyor. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. Bir sonraki videoda veri sistemi, yani veri kayıt ve veri yükleme işlemlerini göreceğiz. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.